İşte Ali Haydar Efendi gelince oraya böyle sorunca bu olabilir diye bir bunu göstereyim. Çünkü böyle bir şey daha gelmedi. Görünce de işte bu benim kitaplarımı teslim edeceğim demiş. Ondan sonra evladım işte asker izinlerinde işte tayinin çıkınca İstanbul'a artık bana gel. Benim adresim şurası. Demekle yani bu çok uzun bir şey var ama burada kısa malumat olarak bunu bulmuş.
Özeti bu.
Fakat o arada Şerif Gürbüzler abi vardı. Ali Haydar Efendi'nin büyük oğluydu. Ben onu çok çocukken tanıyorum çünkü karşısında oturuyorduk. O zat İsmail Efendi Şeyhülislam'ı rüyasında görüyor. Kabrinden cami yıkık, viran. El bir kol cami viran.
Bu sırada cami hala viran.
Kol kaldırıyor. Böyle bir kol çıkıyor mezardan. Diyor ki daha ne durursuz bu camiyi tamir etmezsiz Osmanlı tabiriyle. İsmail Ağa Hazretleri. Öyle deyince bu Şerif abi de o zaman Mahmud Efendi falan yok yani. Geliyor babasını anlatıyor. Babası da diyor ki işte Ali Haydar Efendi Hazretleri bu cami tamir etmemiz lazım diyor. Bu manevi bir işareti, cami viran. Ya bunun üzerine inşaatı başlatıyor. Kendi de bayağı bir Osmanlı'dan kalma şey vardı, maaşları vardı. Heyet telifiyelerden, huzur hocalıklarından o maaşlarla hep camiler yapmış. O civardaki bütün camileri o yaptırmış. O camiyi yaptırıyor, Mahmud Efendi de askerliği bitiriyor. 52'lerde. Ondan sonra seni bu camiye, o zamanki Ali Yekta Efendi, Fatih Müftüleri falan bütün hep Ali Haydar Efendi'nin talebeleri. Yani meşhur Ömer Nasuhi Bilmenler falan hep onun katipleri konumunda yani. O çok alim bir zat. Kim ne derse yapıyor. Zaten o da hafızlı hocalığı malum Mahmud Efendi'nin. Onu oraya imam olarak tayin ediyor. Bu arada işte 8 sene kadar da vefatına kadar gidiyor geliyor. İşte onun ders sohbetlerine katılmıyor. Böylece işte ben de ne varsa Mahmud'uma verdim buyuraraktan bu sen benim ekolümü, işte bu benim usulümü Osmanlı'dan gelen bu Osmanlı'dan, meşihattan gelen bir usuldür. Bunu yürüt. Yani burada Mahmud Efendi imam oluyor.
O zaman Mahmud Efendi kaç yaşında?
Tabii ki Mahmud Efendi o zaman yani tanıştığında herhalde 22-23 yaşlarındadır. Zaten Mahmud Efendi imam oluyor. Ondan sonra Ali Haydar Efendi vefat ettiğinde zaten yaşı ortalama 30'dur. O zamanlarda benim de babamla da mahalleli olduklarından, o zamanlar böyle kalabalık yok, cemaat bir şey yok yani 10 kişi 20 kişi falan. Benim bile çocukluğumda bir saf iki saflara ben rastladım camide yani. Bu durumda o bir hukukları arkadaşları oluyor. Mahmud Efendi de kendisine gelen köyünden bu sefer hocası Hacı Dursun Efendiler, bütün Of'tan, Rize'den, oralarda da hafız hoca çok. Hepsi bu zat tanınan bilinen gençliğinde de icazet vermiş. Çok alim bir insan da askere gitmeden 7-8 sene Arapça okutmuş ve icazet vermiş. Bunun seveni sayanı çok. Bu sefer bunlar gelmeye başlıyor. Bütün bunlar gelince işte seni bizi hocanıza bir götürür müsünüz? 100-110 yaşlarına geliyor Ali Haydar Efendi. Herkes bir ziyaret amacıyla ona geliyor. Bir görüşebilir mi? Kimdir bu? Sen nasıl bağlandığında köye dönmüyorsun? Böyle bir büyük zattır biz emir, hani manevi bir işaret var, bu zatı bırakamayız. Bize burada dur dedi. İmam etti bizi falan. Bu şekilde bu Karadeniz akınıyla Bu Mahmud Efendi Hazretleri'nin orada tanınmasıyla, o çevresi gençliğinden de olması hasebiyle ne yapıyor? Ali Haydar Efendi'yle de gidenler gelenler ziyarete götürüyor. O çok hasta falan artık yatakta olduğu için az görüşülüyor. Aracı lazım oluyor herkese. Orada da bu aracılık görevi yapılıyor. Ali Haydar Efendi Hazretleri 60 senesinde vefat ediyor. Ağustos ayında seneye devriyesi geldi. Vefat ediyor. Bunun üzerine Mahmud Efendi kendi camisinde, imam olduğu camide efendim Cuma'dan evvel sohbet eder, şeyde hutbe okur, Cuma hutbesi, namazlardan sonra mihraptan anlatır. Biz bu çağlara yetiştik. Yani ben 7 yaşımdan beri iyi hatırlıyorum. Yani diyelim ki 37-38 seneyi konuşuyorum. Bu noktada Mahmud Efendi mihraplardan anlattıklarını şahidiyim. Burada bizim böyle bir örgütsel, başka cemaatler gibi holdingli, teşkilatlı, üyeli, şirketli böyle bir şey yok bizde.
Yani cemaatin başlaması 1950'ler mi?
Biz
Daha eski bir geçmişi yok mu?
eski geçmiş işte Ali Haydar Efendi, onun şeyi Bandırma'da Ali Rıza Efendi, bunlar Osmanlı'dan gelen meşihatta postnişin olan zatlar zaten padişah tasdikli o zamanki. Mahmud Efendi böyle bir şey yok. Çünkü tabii tekkeler, zaviyeler kapatılmış, şeyhlik, meşihat, post most kalmamış. Mahmud Efendi Hazretleri cami imamı olarak da üstadlarından aldığı bilgileri cemaate aktarıyor. Ama bunlar odalar, kapılar arkasında değil. Bunlar mihrapta ve hutbede konuşuluyor. Biz bunları böyle öğrendik. Biz Mahmud Efendi'den gel şuraya evladım, fıs fıs, ya kapıları kapatın, özel bir toplantımız var. Biz böyle bir şey Mahmud Efendi görmedik. Çünkü bizim şeyimiz der ki işte efendim 5000 kere la ilahe illallah deyin. İşte 100 kere salatu vesselam aleyke ya Resulallah deyin. İşte efendim şu kadar istiğfar edin günlük. İşte zaten diğer İslam'ın bütün anlatımları. Hadi haramlardan uzak durun. Şunu yapın, bunu yapın. Zaten çok kuvvetli hafız. Bütün Kur'an'ın manasını ezber, tefsirlerle beraber ezbere bilir. Hepsini böyle evvelce tabii kayda da aldırmadı kendisi bazı nedenlerden. Şu anda çok kaydı yok. Birkaç sohbeti internette koymuşuz. Cübbeliahmethoca.tv benim sitemde mesela kendi sesinden bir sohbeti var. Bir hutbesi. Yani çok nadir. Bir iki zor bulunuyor sesi de. Birisi o zaman almış. Şimdi izin verdi mesela koyduk. Bütün işte Buhari'den vesaire hadis, önce ayetler okur, birini aşırı okutturur. Kur'an'dan aklına nereye geliyorsa hafız birine oku bakalım. Okur. Demek Allah bugün bize bunu murad etti, bir mana var. Yani üstadının usulüyle gider. Oraya mana ver ama ezbereden tabii bunlar ihtisas ister. Neresi okunursa. Oradan manalar verir. Ondan sonra işte oradan üç hadis okur. İmam-ı Rabbani mektubatından okur. Biz ilim ekolüyüz. Bize devamlı işte Arapçayı güzel öğrenin, sarf nahiv okuyun, Farsça okuyun. Kültürel yani ilme teşvik edilmişiz. Biz de böyle yani gizli oluşumlar, üyelikler, bir yerlerde böyle teşkilatlanmalar, şurada kimimiz var, burada kimimiz yok. Biz böyle bir cemaat değiliz. Biz cami cemaatiyiz yani. Ama şu anda tabii kendisi emekli olmuştur, rahatsızdır, evine çekilmiştir. Şu anda öyle bir oluşum da yok. Yani camiye kim giderse namazını kılıyor, çekiliyor, gidiyor.
Yani bizim en büyük sırrımız nedir yani? Sırrımız işte gece teheccüd namazına kalkar, herkes birbiri için, bütün Müslümanlar için estağfurullah istiğfar eder.
Şu anda kaç kişi cemaat tahminen?
O bizde bilinmez. Çünkü bizde kayıt kuyut yok. Cemaat derken muhibban var. Yani seven takımı.
O ne demek?
Bu seven takımı çoktur. Bunun sayısını bilemeyiz ki, seveni sayanı <laughs> 10 milyon 20 milyon mu dereyebiliriz. Dünya bütün sever yani. Bu zat sevilen bize. Allah buna bir sevgi koymuş. Kalplere bir sevgi koymuş. Para nedir bilmez. Menfaat nedir bilmez. Efendim fakir ister, al cüzdanını çıkarır, ne varsa al der. Kaç lira söylesem bilmez. Yani gözleri zaten epey zamandır ciddi manada bir damar kurumasından şey var. Bütün kitapları ezbere bildiği için zaten o da işte zamanda ezberlemiş. Üstadı demiş ona, aman iyi bak kitaplara, şimdi sonra bakamayacaksın demiş. Onlar da hep çoğunu ezberlemiş <laughs> lazım olanları. Böyle bir insan. Yani biz tabii doğduk, gözümüzü açtık, onun camisindeyiz. Yani mahalle camisi. Benimle ilgili durum bu.
Peki şey derler, o doğru mudur? İsmail Ağa Camii Kabe ile aynı ölçülerde yapılmıştır.
İsmail Efendi Hazretleri yani Şeyhülislam olan zat Mekke kadısı olduğu için o ölçü direkler arası yalnız. Direklerin taşanı var.
Ha.
4-5 kişilik bir sağ sol taşmalar var. O direklerin arası tam Kabe ölçüsünde İsmail Efendi yapmış onu. O zaten korundu tamirde. O sonradan yapılma değil.
Peki siz niye öne çıktınız cemaat içerisinde? Yani 10 yıldır öndesiniz.
Bizim
Demek ki 30 yaşından beri cemaatin önde adınız geçiyor.
yok benim şimdi önceliğim diye bir şey yok. Ben şöyle bir durumum var. Benim çocukluktan beri bu işe hevesim var. Bu iş merak işi. Merak işi. Şimdi biz 7-8 yaşlarımızda Emilkokulu'na gittik. Fatih Koleji'ne de gittim bir sene. O arada bir yandan da camide böyle medrese falan şey yok. Camide sana ya sen Mahmud Efendi Hazretleri tabii yoğun olan bir insandı. Çok yerlere, vaazlara gidiyordu falan. Bazı oradaki yetişkin hocalardan biz ders aldık yani. Yani Arapça temsiliydi, binaydı, böyle bir usul var. Medrese usulü. Yani biz bunu özel aldık yani, böyle bir teşkilat bir şey yoktu. Bunu ben bir merakımdan aldık. İşte ben 10 yaşlarımda iken 10-11 yaşlarımda, fakat bende bir hazır cevaplık vardı. Bir çene kuvveti vardı. <laughs> Bunu kimse inkar edemezdi. Her türlü tartışmaya girerdim, büyük adamları sustururdum. Böyle bir şey var. Bu Allah vergisidir. Yalnız 10-11 yaşlarımda ben böyle ayetlerden, hadislerden mana verip ezberimde tutup vaaz edecek duruma geldim. Gelince biz o zaman Fatih Müftüsü'ne gittik. 11 yaşımdaydım.
11 yaşında.
11. Yani bu süreç 10 sene değil. Yani benim sürecim diyelim ki size yani 34 sene.
34 sene.
Ben o zaman gittim, müftü bana imtihan etti şifayı. Ve bana yazılı Yazılı şey verdi, Ramazanlık program. Ve konuştuğum camiler, Selahattin camiler. Yani Yavuz Sultan Selim Camii'nde konuşuyordum teravih öncesi, 11 yaşımda.
11 yaşında.
Tabii burada şimdi kimisi ne anlatıyor diye geliyor, kimisi de hani zibün yetekellem hesabı, çocuk konuşuyor yani kurt konuştu hesabı, çocuk konuşuyor, ne konuşursa konuşsun, çocuk konuştuğuna göre.
Kim bu çocuk diye geliyor?
<laughs> Geldiler. O zaman da camiler doluyordu. Yani o zaman da o durum vardı. Sonra ben bir Rize'ye gittim biraz tahsile. Rize'de biraz yine bu tefsir, hadis, fıkıhtan bu şeye gittim.
Ne tahsili? Ha, bununla ilgili.
Baktım ki Mahmud Efendi
Rize'de bunun tahsilini yaptıran bir yer mi var?
yok, orada bir hoca efendi vardı. Bir köyde işte pazarda. Kendisi resmi Kur'an kursu hocasıydı. Fakat bizle tabii biraz evinde kaldık. Biz öyle kurs, murs, kayıt, kuyut ben medrese şeyinde girmedim. Fakat ailevi dostluklar neticesinde bizi evde kaldık kendisiyle beraber. Geceleri falan işte öyle okuturdu. 20 ay kadar bir şeyle böyle bir hikmet işte Mahmud Efendi der onu yani bununki okumakla değil. Böyle bir şey birikim oldu. Ben işte 79-80 senesinde bir ilmi icazet oldu mesela. 80 senesindeki icazetin o zamanki gazetelerde bir resmi var. 80 senesinde 50 bin kişi. Ben o zaman meşhur değilim, hiçbir şey değilim. Fakat bir şey var yani, bir cazibe var. Ama bunun da sebebini ben de anlamış değilim. Yani bana soruyorsanız ben de anlamış değilim.